Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Çıkışı Bul isimli bir oyun oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş, beraber göreceğiz. Sizlerden ricam, eğer hoşunuza giderse videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi oyunda birkaç haritamız var. Mesela Cadılar Bayramı diyor. Gir bakayım buraya. Şimdi burada olayımız ne arkadaşlar? Burada gizli düğme var sanırım. Bu düğmeleri bulmamız lazım. Aşama bir. Ee, evet buldum. Bu şekilde düğmeleri bularak ilerlemeye çalışacağız. Aşama iki. Sizce nerede ol? Aha, düğme buldum. Tamam, aşama ikiyi de tamamladık. Şimdi aşama üçe geçtik. Ee, düğme arıyorum. Kırmızı bir düğme. Buralarda olabilir mi? Hayır. Şöyle bir bakayım diyeceğim ama acaba nerelerde olabilir? Fikri olan var mı? Hmm. Ona orada bir şey var ama şu an buralara geçiş yapamıyorum. Yani aradığım şey burada bir yerde. Aynen öyle. Şöyle. Tamam, aşama üçü de tamamladık. Şu anlık iyi ilerliyoruz. Hatta bayağı iyi gidiyoruz. Tamam, burayı da buldum hemen. Hızlı bir şekilde buldum hem de. Beşinci aşama. Nerede olabilir? Evet. Ee, buldum. Tamam, altıncı aşamaya geldik. Burada ne varmış? Kolaydı bu <laughs> arada. Evet, yedinci aşama. Ha, buldum, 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 buldum. Evet, geldik yedinci aşamaya. Nerede olabilir? Bakıyorum, bakıyorum. Böyle ağacın etrafına bakıyorum yine. Hmm. Bu sefer göremedim bak hemen. Nerede abi? Nerede olabilir? Aşamanın içinde olması gerekiyor. Benim mantığıma göre ama.
Ben buralardan çıkamıyorum zaten. Çok yukarılarda. Tamam, buldum onu ama oraya nasıl çıkacağım? Şimdi ben çok Roblox ha, oynamadığım için bilmiyorum kontrolleri tam. Tamam. Hiç yukarıda beklemiyordum biliyor musunuz? Ee, buralarda olabilir misin? Ha, buldum. Tamam, dokuzuncu aşamadayız. Hmm, buldum. Çıkmama gerek yokmuş ya. Sizce nerede olabilir? Bu sefer ağaçta olacağını sanmıyorum. Ne buldum? Nereden gidiyoruz? Buradan. on birinci aşamaya geldik. Şey pardon, on iki. Şimdi anahtar nerede olabilir? Bunun üstüne çıkabiliyorsam buralarda yok ama. Hmm. Böyle bir etrafa bakacağım önce. Eğer görünüş açımda yoksa şöyle uzağa bastım bir şekilde. Evet, bu bölümü tamamladık arkadaşlar. Sırada nereye gidelim? Burası kolaydı bu arada. Ofise gidelim. Ofis iyidir. Let's go. İstesem çıkamam ha. Evet. Ayın çalışanı. Bu ne? Asansör. Ha, buldum. Tamam, asansör açıldı galiba. Aşama iki. Ha, bu sefer böyle oda oda ilerlemiyoruz. Tamam, hızlı buldum. Üçüncü aşamadayım şu anda. Hmm, buldum. Şimdi şuradan ileri. Dörde geçtik. <clears throat> Dördüncü aşama. Ee, şuraları şöyle bakıyorum. Belki gizlemiş olabilirler diye. Ayın elemanı. Evet gençler. Eğer video hoşunuza gidiyorsa abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, nasıl gizlemişsiniz? Neyse, bulduk burayı da. New York'tayız galiba. Beşinci aşama. Hızlı hızlı bulacağım hemen. İzle.
Tamam, hemen bulmayabilirim. <laughs> Ya aman, nereye gizlemişler ya? Hayretler içerisindeyim. Evet, altıncı aşama, altıncı aşama. Böyle bakıyorum bakıyorum. Şu altlara böyle iyice bakmam gerekiyor çünkü. Ben buralarda göremedim. Tepeye çıktım. Buraya bakalım. Burada da göremedim. Şu altlarda olur. Aha, buldum. Tamam. Altlarda olur diye düşündüm ama. Evet. Bu bölümü de geçtim. Yedinci aşamadayım şimdi. Şimdi buton nerede? Bunun üstünde olabilir mi? Hayır. Ha, burada. Tamam. Kolay. Yine asansöre doğru ilerliyorum. Ve aşama sekize gelmiş bulunmaktayız. Şunların arkasına bakacağım. Genelde buralarda oluyor. Çok hızlı buldum bu arada. Tik tak. Siz de böyle hıp hızlı abone olun gençler. Oo, seriye bağladım. Oh yeah. Evet, onuncu aşama. Nerede biliyor musun? Ee, burada. Yine hemen buldum. Oo. Allah, seriye bağladım. Aa, bitmiş bile. Tamam, bitirmişim bile. Ofisi de tamamladım. Şurası daha açılmamış galiba. Qweltix. İnanılmaz bir oyuncu. Yazıcı. Bu oluşturucu ve burada da gördüğünüz gibi gençler abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de sizlerden ricam videoyu beğenip yorum atarsanız çok hoşuma gider. Etkileşim halinde olalım. Veyahut da oynamamı istediğiniz, önereceğiniz bir oyun varsa eğer Roblox'ta yorumlarda belirtin mesela abi şunu oyna, bunu oynar mısın gibisinden. Ee, şimdi okula geldik biz. Nerede olabilir? Bak bu sefer biraz zor gibi gözüküyor ama. Burada olabilir mi? Burada da yok. Tavanda yok. Sıraların altına mı yap? Benim eğilme tuşu var mı? Yok. Okey. Çöp kovasını açabiliyor muyum? Arkalara bakamıyorum. Nerede olabilir? Sizce? Ben ben hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Bu bölüm biraz zormuş gençler. Ben hiç düğme görmüyorum ki ama bu sefer ya. Gidemiyoruz.
Adını tahtaya koymak için tıkla diyor. Qweltix. Nereye koyalım ismimizi? Evet, gördüğünüz gibi burada ismimiz var artık. Normalde Qweltix'ti ama daha önceden şifresini unuttuğum için bulamadım, tekrar erişim sağlayamadım. O yüzden qweltix sıfır olarak açtım. Ama hala butonu bulamadı. O, dışarıyı görüyorum. Bir de butonu bulabilsem. Gözümün önünde ve ben göremiyorsam çok komik olur bu arada. Allah Allah. Böyle bakıyorum ama yok. Umut. Umut Reis. Düğmeyi nerede ya? Düğmeyi bulabiliyor musun? Bu ne? Çarpım tablosu. Ee, gerçekten bulamadım ya. Bu, bir, bu beni zorladı gençler. Lan gitti bile ya. Oğlum buralarda mı? Ben mi göremiyorum? Çocuk kayboldu. Aha buradaymış. Yok ben bulamadım ya. Nereye gizlediler ya? Bulamadım. Kesin burada bir yerde. Ama bu kadar da yapmış olamazlar ya. Ya masanın üstünde falan mı diyeceğim de imkanı yok ya. Boş kağıttan başka bir şey yok çünkü. Çöp kutularını da açamıyorum. Burada takıldım. Ah okul okul hiç sevmiyorum. Yok burada da yok ya. Hmm, şunlardan birisinde olabilir mi? Ama imkanı yok ki ya. Böyle bir tıklayayım. Yok. Sıraların altında olabilir mi? Devrilmiş ya sandalyeler. Belki de kaç kere geçtim ha önünden. Değil mi? Burada düğme yok ya. Bence bu bölümü tamamlamadılar bunlar.
Evet, bilgisayarı açalım abi. Zor. O burada düğme yok ki ya. Ama benim görmüyor olma ihtimalim çok zor. Buraya mı gizlediniz? Yok, burada da yok. Yani bildiğim buton görünmesi lazım. Mantıken. Çöp kovaların etrafında da yok. Bunların şöyle arkasına geçmeye çalışıyorum ama. Bu buralarda da yok ya. Yok. Gördüm. Peki ben onu nasıl bulabilirim? Nasıl basacağım ben ona? Eğilme ya da yatma tuşu mu var? Ben mi bilmiyorum acaba? Yok, sadece hoplayabiliyorum ben. Şöyle bir şey denesek bir dakika. Abi bu şaka olmalı. <laughs> Bir saniye. Evet. Üf, terletti. Zormuştu o. O zaman işimiz sıkıntı yani. Hep öyle olursa. Öyle garip garip yani sıraların altına bunları saklamasanız çok iyi olur ya. Böyle bir kontrol edeyim de. Sıraları yani sıra altlarında yok gibi ama. Son bir dakika. Fotosentez denklemi. Karbondioksit, çart çurt. Şu sınıf zor ya. Bu sınıf beni zorluyor. Sınıftaki şeyleri bulamıyorum ben.
Nerede olabilir? Hadi ama adamım. Yani bu atlarda yok. Arkalara bakmaya çalışıyorum ama yani olsa olsa buralarda olur. Doğru değil mi? Yok. Bu biraz zormuş ya. Ya bu sınıf sınıf beni zorluyor. Hmm. İpucu mu var diyeceğim de yok. O da yoktur yani büyük ihtimalle. Ben mi görmüyorum sıra altlarında? Yok. Yok yani. Bu sefer sıra altı değil de sandalyelerin altlarında olabilir mi? Ona da bakıyorum bir yandan. Böyle öne doğru geleyim. Ha, buldum. O da çok iyi gizlemiş. Sıra, okul muhabbeti biraz sıkıntı. Onu söyleyebilirim. Bir de kamera açısını değiştirmen gerekiyor. Bak böyle olduğu zaman kolay. Ama diğer türlü kamera açısını hep değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi nereye geldik? Öğretmenin odasına geldik. Ben yine şöyle altlara bakayım da. Pekala. Nerede olabilir diye bakıyorum. Hmm. Kesin bir yerde ya böyle. Ama nerede işte? O sıkıntı.
Burada bir yerde o. Burada bir yerde. Şurada olsa göre, görür müydüm? Gördüm. Yani bunun içine koymuş ya. <laughs> Ah, şu okul bölümünü bitirmek istiyorum. Bunlardan biri mi? Yok. Şunun arkasına bakayım. Buldum. Ha, böyle olduğu zaman sıkıntı yok. Ama diğer türlü sıkıntı. O burası bayağı büyük bir yer ama ya. Bunlardan birisi mi lan acaba? Dur bir deneyeceğim. Yok. Ben de diyorum orayı nasıl görebildim? Böyle bunların kırmızı olmasının bir sebebi olabilir. Belki bunlardan birisidir. Oyunun başlarından beri zaten kafamda hep bu soru işareti var. Buldum. Ah, şu atlara saklamayı bırakmalılar bence artık. sekizinci aşama. Oo. Harita büyük, harita çok büyük. Pekala. Aha buldum lan. Vallahi buldum ha. Aha da burada. Şans. dokuzuncu aşama. Hep şu dolaplara hep bakıyorum. Sonunda işe yaradı. Umut Reis sen de mi buradasın ya? Atlara bakayım da. Bazen atlar da olabiliyor. Ama bu sefer burada değil gibi. Ha buldum. O da buldu benim <laughs> sayemde. Pekala. Burada olsa görürdüm. Bu dolabın yanlarına bakayım. Burada da yok. Şurada da yok. Aha da buldum. Öyle bir yere gizlemişler ki. <laughs> Oh be, bunu da bitirdik. Geriye tek bir yer kaldı arkadaşlar. Otel. Bu öğretici. Büyük ihtimalle oyunu öğretiyordur. Bir de otele bakalım. Otele gelmiş miydik? Gelmemiştik sanırım. Geldik mi hiç hatırlamıyorum. Müzik de değişti. Bu arada inşallah müziklerde telif yoktur ya. Hatta bir saniye. Ee, Sadece müziği kapatma var mı? Anlıyorum. Sanırım yok. O zaman şöyle yapacağız. Harbiden müziği kapatma yok. Ben mi göremiyorum? Allah. Ha dur, ses seviyesi diyor. Mesela bunu benim seçmem lazımdı mesela. Böyle tepelere bakayım. Müzik olmayınca da bir garip oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Tepede bakıyorum arkaya. Ya burada bir yerde o ya. Aha. İşte burada. Yani burada olduğunu biz de biliriz. Burada müzik olmayınca bir kötü hissettim. Böyle biraz açayım. Um, burada olabilir misin? Yoksun. Nerede olabilir? Şu zımbırtının arkasında olabilir misin? Aynen öyle. Bunu da buldum. Şu altlara önce bakacağım. Şöyle. Ha, buldum. Oradaymış. Haydi let's go. Evet, beşinci aşamaya geldim. Büyük ihtimalle şu arkalardadır. Göz önüne koyacaklarını pek düşünmüyorum. Tabii bu benim fikrim. Ben de burada. Bassana çocuğum. Heh. Bunu da hallettiğimize göre diğer kutu, şey kutu diyorum, buton nerede biliyor musun? Bak şimdi ben sana hemen gösteriyorum. Anda burada. Bu da aa, burada bulduk. Tamam. Hmm. Tamam, seni de buldum. Buradasın. Bu arada mouse bazen yan ekrana gidiyor. Anlamadım ki ben. Bak yukarı gidince şöyle çözemedim yani bu olayı. Burası ne abi? Tamam, buradan gidemiyoruz. Anda buldum zaten butonu. Kolay bir yerdeydi. Buradan gidiyorum. onuncu aşamaya geldim. Şu buton değil mi abi?
Tepelere bakayım önce. Tepe noktalara. Ee, aha da buldum. Keşke yüzseydik. Evet, sanırım başka bir yer kalmadı. Hepsini tamamladım. Burası henüz yok. Burası büyük ihtimalle içinde kilitlenir ne abi? Tam burası daha yapım aşamasında ya da gelecek artık, bilmiyorum. Bunlar geliştiriciler zaten. Burası satın alma yeri. Evet, şimdilik video bu kadar da hoşunuza gittiyse beğenip yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.